Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimizde Balsu Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ni, yani borsadaki koduyla Balsu'yu masaya yatırıyoruz. Şirketin finansal sağlığını, karlılığını ve teknik görünümünü tüm detaylarıyla birlikte ele alacağız. Analize başlamadan önce her zaman olduğu gibi yasal uyarımızı yapmakla yükümlülüm. Burada paylaştığımız veriler, yorumlar ve analizler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız yalnızca şirketi finansal açıdan inceleyerek sizlere bir perspektif sunmaktır. Unutmayın ki bu bilgilerde eksiklikler veya hatalar olabilir. Bu analize dayanarak yapacağınız herhangi bir alım ya da satım işleminden doğacak zararlardan kesinlikle sorumlu olmadığımızı önemle belirtmek isterim. Bu detaylı incelemenin sonunda topladığımız tüm veriler ışığında Balsu'ya 10 üzerinden bir puan vereceğiz. Bakalım şirketin karnesi nasıl şekillenecek, hep birlikte göreceğiz. Eğer kanalımıza henüz abone değilseniz kendinize bir iyilik yapın ve hemen şimdi abone ol butonuna tıklayın. Çünkü siz doğru ve tarafsız bilgiye ulaşmayı çoktan hak ettiniz. Ayrıca ilerleyen günlerde bu hissenin teknik grafiğindeki alım ve satım sinyallerini de ayrı bir çalışmada ele alacağız. Bugünkü yol haritamız bu şekilde. Önce şirketin temelinin ne kadar sağlam olduğuna, yani finansal sağlığına ve bilançosuna bakacağız. Ardından para kazanıp kazanmadığını, yani performans ve karlılığını inceleyeceğiz. Değerleme çarpanları ve teknik göstergelerle devam edip, en sonunda da tüm bu bulguları birleştirerek nihai kararımızı ve puanımızı açıklayacağız. Evet, ilk ve en önemli bölümle başlayalım. Finansal sağlık. Bir şirketin ayakta kalmasını sağlayan temel direklerin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için bilançosunu mercek altına alıyoruz. Şimdi bu tabloyu dikkatle yorumlayalım. İlk bakışta toplam varlıkların %36 artması olumlu bir gelişme gibi görünüyor. Ancak bu büyümenin kaynağına indiğimizde işin rengi değişiyor. Bakın, finansal borçlar %30, net borç ise varlıklarla aynı oranda yani %36 artmış. Bu bize varlık artışının borçlanma yoluyla finanse edildiğini gösteriyor. En endişe verici nokta ise en alttaki satır, öz kaynaklar. Yani hissedarların şirket üzerindeki net varlığı %18 erimiş. Kısacası şirket borçla büyürken hissedarın payı küçülüyor. Bu oldukça olumsuz bir tablo. Şirketin fonlama yapısı bu riski daha da netleştiriyor. Gördüğünüz gibi şirketin kaynaklarının %76 gibi ezici bir çoğunluğu kısa vadeli yükümlülüklerden, yani bir yıldan az sürede ödenmesi gereken borçlardan oluşuyor. Hissedarların parası olan öz kaynakların payı ise sadece %18. Bu durum, şirketin finansal yapısının ne kadar kırılgan olduğunu ve yüksek bir likidite riski taşıdığını açıkça ortaya koyuyor. Peki, bu kadar borçla dönen bir şirket ana faaliyetlerinden para kazanabiliyor mu?
İşte şimdi bu en temel sorunun cevabını arayacağımız ikinci bölüme, yani performans ve karlılık analizine geçiyoruz. Bu grafik durumu tek başına özetlemeye yetiyor aslında. Geçen yılın aynı dönemine kıyasla satışlarda %45'lik devasa bir düşüş var. Rakamlarla ifade etmek gerekirse 3.56 milyar liralık satışlar 1.94 milyar liraya gerilemiş. Bu, operasyonel anlamda çok ciddi bir daralma yaşandığının en net göstergesidir. Karlılık tarafı ise çok daha dramatik bir tablo sunuyor. Şirket geçen sene aynı dönemde 291 milyon lira net kar açıklarken bu sene tam 709 milyon lira net zarara dönmüş. Bakın, karın azalmasından değil, kardan devasa bir zarara geçişten bahsediyoruz. Bu, bir şirket için en önemli tehlike sinyallerinden biridir. Öz sermaye karlılığı, yani ROE, bir hissedarın şirkete yatırdığı paranın ne kadar verimli kullanıldığını gösterir. Eksi %13.03'lük bu oran ne anlama geliyor? Şirket, hissedarlarının sermayesinden kar üretmek bir yana bu sermayeyi eritiyor. Yani her 100 liralık öz kaynağa karşılık 13 lira zarar yazarak değer yok ediyor. Üçüncü bölümde değerleme çarpanlarına göz atacağız. Tüm bu olumsuz finansal tabloya rağmen hissenin fiyatı piyasa tarafından nasıl algılanıyor? Acaba ucuz mu yoksa bu kötü tabloya rağmen hala pahalı mı? Rakamlar bize ne söylüyor bakalım. Tabloya baktığımızda piyasa değeri defter değeri oranı 4,83. Bu şirketin piyasa değerinin defter değerinin neredeyse 5 katı olduğunu gösteriyor ki zarar eden bir şirket için oldukça yüksek bir çarpan. Net borç bölü FAVÖK oranı ise 7,60. Bu şirketin yarattığı faaliyet karıyla net borcunu 7,5 seneden fazla bir sürede ancak ödeyebileceği anlamına geliyor. Sektörlerde genellikle 3-4 seviyesi bile riskli kabul edilirken bu oran kritik bir borçluluk riskine işaret ediyor. Son olarak net borç bölü öz kaynak oranı da şirketin öz kaynaklarının neredeyse 3 katı net borcu olduğunu teyit ediyor. Fiyat bölü kazanç yani F bölü K oranının neden hesaplanamadığını da belirtelim. Bir şirket tıpkı BALSU gibi dönem sonunda kar değil de zarar açıkladığında matematiksel olarak F bölü K oranı hesaplanamaz. Zaten bu oranın hesaplanamıyor olması bile tek başına şirketin mevcut kârsızlığının en temel göstergelerinden biridir. Dördüncü bölüme geldik. Şirketin temellerindeki bu olumsuz tablo hissenin fiyat grafiğine yani teknik görünümüne nasıl yansımış? Gelin fiyat hareketlerine ve momentum göstergelerine anlık bir bakış atalım. Hisse senedinin güncel fiyatı 16 lira 37 kuruş ve tabloda da gördüğünüz gibi hem kısa hem orta hem de uzun vadeli tüm önemli üstel hareketli ortalamaların altında seyrediyor.
Bu durum, teknik analiz dilinde hissenin net bir düşüş trendi içerisinde olduğunun en güçlü teyitlerinden biridir. Momentum göstergeleri de bu düşüş trendini destekler nitelikte. RSI göstergesi 43 seviyesinde, yani zayıf ve düşüşe eğilimli bir bölgede. MACD göstergesi negatif bölgede ve sat sinyalini koruyor. ADX'in 17.87 gibi düşük bir seviyede olmasıysa piyasada güçlü bir trend olmadığını, yani zayıf seyrin devam ettiğini gösteriyor. Özetle, teknik tarafta da bize umut veren bir sinyal maalesef bulunmuyor. Ve işte geldik son bölüme. Şimdiye kadar incelediğimiz tüm finansal ve teknik verileri bir araya getirip artıları ve eksileriyle nihai bir sonuca varma ve puanımızı açıklama zamanı. Tabloyu özetlediğimizde durum oldukça net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Artılar hanesine yazabildiğimiz tek kalem varlıklardaki %36'lık artış. Ancak bunun da borçla finanse edildiğini ve sürdürülebilir olmadığını gördük. Eksiler tarafı ise maalesef çok kalabalık. Satışlarda yaşanan çöküş, kardan devasa bir zarara geçiş, eriyen öz kaynaklar, kritik seviyelerdeki borçluluk ve düşüş trendini teyit eden teknik göstergeler. Peki, tüm bu kanıtları birleştirdiğimizde BALSU için adil bir puanlama ne olurdu? Analizimiz sonucunda Balsu'ya verdiğimiz nihai puan 10 üzerinden 2. Bu derece düşük bir puan vermemizin altında yatan temel nedenler oldukça açık. Şirketin operasyonel performansında yaşanan ciddi bozulma, karlılığın tamamen ortadan kalkıp büyük bir zarara dönüşmesi ve bilançonun sürdürülebilirliğini tehdit eden tehlikeli derecede yüksek borç seviyeleri. Bu faktörler şirketin yüksek bir risk profiline sahip olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak bir yanda küçülen operasyonlar ve diğer yanda büyüyen borçluluk bir araya geldiğinde, Balsu'nun mevcut temel verileriyle uzun vadeli bir yatırım portföyü için uygun olmayan, yüksek riskli bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Bu tablo değişmeden yatırımcıların oldukça dikkatli yaklaşması gereken bir hisse senedi görünümünde. Hisse analizleri izlerken rakamlar ve oranlar arasında kaybolup kafanız mı karışıyor? O zaman kanalımızdaki katıl butonuna tıklayarak üyelere özel hazırladığımız içeriklere göz atabilirsiniz. Üyelere özel kademelere katılarak en beğendiğimiz ve potansiyel gördüğümüz hisselerin çok daha detaylı analizlerini haftalık videolarla sizlerle paylaşıyoruz.